Seni ben yitip giden gençliğimin içinde sevgi çimlerinde oturtturdum. Seni ben yüreğimin yangınlarında ısıttım. Seni ben hoşgörünün, umudun, coşkunun içinde buldum. Seni ben sıcacık bir dostlukla sevgi arasındaki köprüde buldum. Seni ben denizin dalgalarında, kumsaldaki ayak izinde buldum. Seni ben şairce sözlerinin arasında gizde buldum. Seni ben yüreğinin arasında ilahi güçte buldum. Seni ben kıskanmakla güvenmek arasındaki ikilemde gezerken buldum. Seni ben dürüstlükte, saygıda, umutta buldum. Seni ben yerlerdeki hazan yapraklarını toplarken buldum. Seni ben gecenin karanlığında yüreğimde buldum. Seni ben içimdeki gözyaşımda buldum. Seni ben çocuklar gibi oynamak karşımda buldum. Seni ben gökte bulunabilir yerde buldum. İyi ki varsın. Yüreğime hoş geldin.